Matematik olimpiyatlarında sorulan güzel bir problem çözelim. Bu problemde verilen eşitliği kullanarak 777 bölü x artı 666 sayısı için bir sayı değeri bulalım. Şimdi burada değişken değiştirme yöntemini kullanacağım. X artı 555 ifadesine ben t demek istiyorum. 444 bölü t eşittir 666 olur. T eşittir. İçler dışlar çarpımı yapalım. 444 bölü 666 olur. T eşittir 444 ve 666 sayısını ortak çarpanlarına nasıl ayırabiliriz ona bakalım. 2 çarpı 222 444 yapar. Benzer şekilde 3 çarpı 222 666 yapar. 222'ler sadeleşsin. T'nin değeri 2 bölü 3 olur. Bulduğumuz bu T değerini şimdi kullanacağız. 777 yazdım. X artı 666 sayısını da x artı 555 artı 111 olarak yazabilirim. 555 ile 111'in toplamı 666'yı verecek. Şimdi buradan 777 yazdım. X artı 555 ifadesinde ben t demiştim. Demek burası t artı 111 olur. Yine 777 yazdım. T'nin değerini 2 bölü 3 olarak bulmuştum. 2 bölü 3 artı 111 olur. Artık bundan sonraki ifademiz basit bir rasyonel sayı problemidir. 777 bölü 2 artı 333 bölü 3 olur. Sayımızı ters çevirip çarpalım. 3 çarpı 777 bölü 2 ile 333'ü topluyoruz. 335 olur. 3 çarpı 777'nin sayı değeri 2331 olur. Bölü 335. 2331 bölü 335 bu problem için doğru cevaptır.